Tuvaletimiz hazır. Şöyle giriyoruz. Bu sistemle çok büyük bir problemi ortadan kaldırmış olduk. Artık bir tuvaletimiz var. Oldukça da kullanışlı oldu bizim için şu şartların kolayı. Herhangi bir kuyu kazmadan, ekstra bir iş yapmadan <laughs> şirince bir tuvaletimiz olmuş oldu. Şu şartlarda bundan iyisi bizim için Şam'da kayısı.
kırk dört, kırk beş. elli elli yapsak.
Kurtarıyor mu elle şeyini? Şu kulpları falan.
elli.
İçine girip çıkacak bir de sonuçta o.
Tam kulptan kulba elli geliyor da.
elli beş elli beş yapalım. Ya da kulplarını mı keselim?
İşte elli elli olsa bütün parçalar hiç artıksız şey olacak.
Ha, kulplarını çıkaralım.
Kulpları çıkarsan anca şöyle sığıyor. E kulpları şöylemesine koysan ne olur?
elliye elli dediğinde fark etmiyor ki.
Ha, öteki taraf. Hmm. elli olsa bütün parçalar oturacak.
Kutudan ayrı bağımsız olacak ya o.
Bunun üstünü kapatmayacağız. Bir de kapak mı yapacağız üstüne?
Üstünü kapatmayacağız işte. Altında bir tane kutu olacak. Dört çeperli. Üstüne bir tane kutu. Bunu ona monte edeceğiz.
Ha, bu üstteki çıkacak, çıkabilir olacak.
Tabii tabii. Hı hı.
Ben direkt onu da kapatırız diye düşünmüştüm.
Onu kapatırsak kutuyu komple almadan bu içinden hiçbir işlem yapamayız. Temizlik ya da çıkartma.
Hmm. Hmm. Üstü çıkabilir diyorsun sen.
Hı hı.
Aşağıda kaç santim kalıyor öyle? İki buçuk santim mi kalıyor? Yeterli açıklık kalır. Ayak olarak. Hepsi şey, toprağa oturmamış olur. Tutayım mı? Öteki türlü.
Nasıl? Ha, şey demiş. Ha dedim, ne yapmışız biz dedim.
<laughs>
Niye böyle oldu bu dedim. O zaman şu an için.
Evet.
O zaman tam şu köşeleri ayağa denk gelecek.
Ha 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 ha.
Anca öyle olur.
Aynen öyle.
Hı. Bunu
<laughs> Ne yaptınız Soner Bey? <laughs> Nereye koşacaklar?
Hı? Aha buraya.
<laughs> Nereye koşacak bu esnaf?
Buraya koşacak.
<laughs>
Tahtaya bir şey oldu. Bence iyi oldu ya böyle. Biraz daha geçelim. Tamam, burası zaten görünmeyecek. Sıkıntısı yok. Ne yapıyorsun?
Çivi çakıyorum yere.
Neden?
Canım istedi yumuşak.
<laughs> Bir sebebi yok mu?
Yok. Sebebi o.
Hmm. Sebebi canın istemesi. Ha?
Sebebi evet.
Oh.
Sebebi bir de toprağın yumuşak olması.
Hmm. Toprağın yumuşak olması.
Bir de sebebi elime hiç vurmuyorum.
Hmm.
Şimdiye kadar hiç elime vurduğumu gördün mü?
Görmedim.
Ne yapıyorsunuz Soner Bey?
Tuvalet. Kompost tuvalet.
Hangi aşamadayız?
Nasıl?
İşin hangi aşaması bu?
Etrafının kabin aşaması. Artı kendi kompost tuvaletin şeyini tamamladık. Kabinini yapacağız. Sonra hazır olacak her şey. Hmm. O ne? Yer çekildi. Oraya çek.
Bu tarafa mı çevireceksin?
Az çekeceğiz, kaldırıp çekeceğiz. Bu tarafa kaldıracağız senin oradan.
Ayağı mı dikeceksin o tarafa? O zaman dur.
Az çek oradan. Hı.
Dik.
Tamam. Bırak.
Kovamızın dibini deldik.
Yanlışlıkla kendisi.
Kovanın dibini delmiştik. Şimdi drenajı biraz daha sağlam yapmak için dibini taşlarla kapladık. Toprağa oturtacağız. Bunu bunun içine oturtacağız. Az önceki taşların üzerine de şimdi bir kat toprak seriyoruz kullanmadan önce. Daha sonra kullandıkça gübre, toprak, <laughs> gübre, toprak. Bu düzeyde devam edecek kullanma işi. Tuvaletimiz hazır sayılır. Aşağısını bir bak bakayım buradan.
Ben tutarken tekrar düzle. Açıp düzle bir tahtanın ucuna geliyor mu? Tamam, bu olmuş bence ya. Kabinimizi e, bu malzemeyle kapladık. Bunun adı tam olarak ne bilmiyorum ama e, gölgelik olarak geçiyor galiba. Kabini kapladık. Şimdi ben içinde birkaç düzenleme yapacağım. Ondan sonra hazır olacak. Kabinin dışını o e, koyu renkli malzemeyle kaplamıştık, o gölgelikle. Şimdi ben içini e, şu çarşaflarla kapattım. Bembeyaz böyle temiz olsun istedim. Normalde e, ahşap ya da e, betonarme olsa duvarları kireçlerdim <laughs> muhtemelen. Beyaz seviyorum çünkü ben böyle şeylerin temiz olduğunu görmeyi istiyorum açıkçası. Elimde de böyle eski çarşaflarım vardı. Bu çarşaflarla kapladım. Şöyle gösterebilecek miyim bir bakayım. Arkası da çok güzel oldu. Böyle arkadaki çam ağacının ışığı vuruyor. Şöyle çaktım. Rahatlıkla girip çıkabilir oldular. Şöyle hareketli. Kirlendiklerinde rahatça yıkayabileceğim. Hem kirlendiğini göreceğiz açıkçası. Temiz o hissettirmesini istiyorum kullanırken. Şöyle sıkıştırdım yukarıya. Böyle döndüm bunun dört tarafını. İçi böyle beyaz, temiz. Daha ferah oldu. Öteki türlü daha karanlık olmuştu. Benim içime sinmedi. Soner'le konuştuk. Böyle bir fikir geldi aklıma. Onu da, o da sevdi. Şimdi çarşaflar çıkabilir. Bu çıktığı zaman şu malzeme de rahatça yerinde yıkanabilir bir malzeme. Su tutmuyor çünkü. Oldukça rahat oldu kullanımı. Böyle kolay olacak. Çarşafları çıkarıp hemen yıkayacağım.
Şimdi
Kapısını da monte ettim. Hemen göstereyim size. Şöyle kapısı. Şöyle yan duvarı. Kompost tuvaletimizin. Bence güzel oldu ya. <laughs> Ben bunu yaparken Soner geliyor.
Oo, Herkül geldi, Herkül. <laughs>
Kolay olmuyor hiçbir şey.
Terapi.
Bize havlıyormuş. Bu patron sesi ha bu.
Bize mi havlıyormuş?
Yukarı doğru, bize doğru havlıyor. Artiste bak.
Bunun yüksekliği nasıl sence?
İyi.
Ne? Soner Bey, bu onur sizin.
Açılışı ben mi yapacağım onu?
<laughs> Hayır. Resmiyet aç, e, resmiyete kavuşturalım, tabelalarını asalım.
Hmm.
<laughs> Hemen de açılışta aklı fikri. <laughs>
Nereye astın çivilerimi?
Köşede bir tanesi.
Efendim?
Duman çıkmamaya başladı.
On iki köşede.
Burası mı?
Hı hı. İlk tabelamızı taktık.
Neredeymiş o?
Karşıda.
Tam düz karşıya mı?
Evet.
İyi mi böyle?
Görmüyorum ki. Sen varsın. İyi. Yes. Ay çok güzel oldu.
Görünecek mi lan?
<laughs> Tuvaletimiz hazır. Şöyle giriyoruz. Hava biraz karardı ama göstermeye çalışacağım yine de. Kapısını açtık. Şöyle bir raf yapmıştım hatırlarsanız. O rafın en üstünde el dezenfektanı var. Ev yapımı. Ortada bir mumluk var. Işıksız kalırsak diye. Altında tuvalet kağıdı var.
<laughs> Bir diğer tabelamız şurada. E M solüsyon var. Yine ev yapımı. Faydalı bakterileri tuvaletimizde bulunduralım ki kokuşma olmasın diye. Bu tuvalet kuru bir tuvalet olduğu için şurada toprak kovası duruyor. Kompost haline getirebilmek için tuvaleti kullandıktan sonra hiç bir e, yeni <laughs> materyal görünmeyecek şekilde üzerini kapatmak gerekiyor. Bunun en büyük e, şeyi bu. Hmm, püf noktası. Kompost tuvalette e, pek çok materyal kullanabilirsiniz bu toprak yerine. Ama eğer doğadaysanız, toprağınız bolsa ve sıvı direkt toprağın kendisine gidiyorsa, yani ekstra sıvı emdirme ihtiyacınız yoksa en kolayı toprakla bu işi yapmak. Sonra şöyle hop, şurada ışığım var. Hemen içeri girerken hava karanlıkken açıyoruz. Daha içeri girmeden içerisi aydınlanıyor. Sonra kapatıyoruz. Çok pratik bir ışık koydum oraya, ipli. Böyle yağmur çamurda rahat olsun diye önüne bir paspas uydurdum. Dediğim gibi şu toprak kovası, bu tahtımız. <laughs> Şunlar raf eşyaları yine. Bu şekilde kullanıyoruz. Kapısı kapandığında şöyle hemen kolayca kullanıma hazır. Rahat rahat kullanıp rahat rahat ihtiyaçlarımızı giderebiliriz. Şu durumda, şu şartlarda gerçekten olabilecek en iyi şey oldu. Şimdi buraya bir bir e, ibrik lazım. Maalesef şu an çarşıya çıkma şansımız yok bu hastalıklardan dolayı. Ama fırsat bulunca buraya hemen güzel bir ibrik gelecek. Şuraya, şurası onun yeri, onun için ayırdım orayı. O da olduğunda tuvaletimiz tamamen kullanıma açılmış olacak. Zaten suyumuz geldiğinde hemen yanına bir tane de musluk koyarsak hiç septik kuyulara, ekstra işlere ihtiyaç kalmadan tuvalet ihtiyacımızı bu şekilde gidermiş olacağız. Bu koku yapar mı, herhangi bir sorun olur mu, herhangi bir şey e, sıkıntı yaratır mı diye düşünen varsa, ben kompost tuvaleti yaklaşık sekiz yıldır araştırıyorum. Ve bu plan hazırdı. <laughs> İnanın bu plan hazırdı benim kafamda tamamen. Çünkü e, bir gün bu noktaya geleceğimiz belli. O yüzden sorunlarımızı en kolay nasıl çözeriz? En ucuz, en kolay ve iki kişiyle hallolabilir şekilde sürekli bunun üzerine ben sekiz yıldır düşünüyorum dediğim gibi. Ve bu Bizim için en iyi çalışacak olan yöntemdi. sekiz yılın sonunda artık benim kararım. Ve e, tamamen toprağa dönüştürüyorsunuz. Aynı hayvanlar gibi atıklarınız sadece toprağa dönüşüyor. Bu durumda tuvaletlerde en büyük sıkıntı sıvı ve katıyı bir arada tutmak zorunda olmanız. O kokuya, o e, kötü istenmeyen durumlara sebep olan şey sıvı ve katının aynı yerde kalması. Bu sistemle biz sıvıyı direkt derhal dışarıya drene ediyoruz. Ve o da zaten toprağa karışıyor. Aynı şekilde katıyı da toprağa karıştırıyoruz. Bir süre sonra o kova doldukça onlar kompost çukurlarına gidecek. Orada yaklaşık dört ay kadar bekleyecek ve tamamen toprağa dönüşmüş olacaklar. Sistem bu kadar kolay. Bu sistemle çok büyük bir problemi ortadan kaldırmış olduk. Artık bir tuvaletimiz var. Oldukça da kullanışlı oldu bizim için. Şu şartlarda dediğim gibi en kolayı. Herhangi bir kuyu kazmadan, ekstra bir iş yapmadan sadece evimizde e, tahtalarımızı ölçülere göre kestik, birleştirdik. Getirdik, burada kabini kurduk. İçine yerleştirdik ve etrafını kapattık. Ve <laughs> şirince bir tuvaletimiz olmuş oldu. Şu şartlarda bundan iyisi bizim için Şam'da kayısı.